Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, üç Nisan tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son değişikliklerle karşınızda olmaya devam. Arkadaşlar, yeni ayda liste fiyatlarını paylaştık. Diğer marka modeller için lütfen videolarımıza bakın ve B Y D arkadaşlar bugün itibariyle fiyatlarını güncelledi. Detaylara bakalım. Bunlardan haberdar olmanız için lütfen kanalımıza abone olun. Çünkü zamdan mı indirim oluyor yoksa normal fiyattan mı? Ne oluyor? İşte bizim sayemizde haberdar olacaksınız. Arkadaşlar, Dolphin'de bir paket daha eklenmiş. Comfort gelmiş. Fiyatı da bir milyon iki yüz doksan beş. Design paket Dolphin bir milyon üç yüz doksan beşe çıkmış, altmış bin liralık zam. Atto üçe baktığımız zaman arkadaşlar yetmiş bin liralık zamla bin altı yüz yirmi üç olmuş. Seal Excellence paketi de arkadaşlar iki milyon sekiz yüz elliye çıkmış, yüz altmış bin liralık zam gelmiş. Han Executive paketine de yüz elli bin liralık zamla üç milyon dört yüz doksan bin. Gördüğünüz gibi Mart altısındaki fiyatı, Ocak ayındaki fiyatı Mart'la beraber ciddi zam gelmiş. E, Seal elektriklisi arkadaşlar bir milyon sekiz yüz altmış yediden bir milyon dokuz yüz yirmi dörde elli yedi bin liralık zam gelmiş. Plug-in hibrit paket modeli ise bir dokuz yüz otuzdan iki milyon on yediye, buna da seksen yedi bin liralık zam gelmiş ve Tank modeli de arkadaşlar üç milyon dokuz yüz elli bin lira olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi B Y D bu ay hiç Çinli minli dinlememiş, zamlarla devam etmiş diyerekten kanalımıza abone olun, detaylardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.